Merhaba, ben Ferited.
Ben de Abbas arkadaşlar, çok doluyum ben. Aa!
Evet arkadaşlar, Dolu Adam Abbas'la beraber bugün abi çöldeyiz arkadaşlar ve çölde böyle mahsur kaldık arkadaşlar. Amacımız arabamızı tamir etmek ve bu çölden kurtulmak.
Evet, kurtulacağız abi, kurtulacağız.
Evet arkadaşlar, böyle arabamızı tamir edeceğiz. Burada arabamızın parçaları var arkadaşlar. Bu çölde hayatta kalmaya çalışacağız. Kurtulmaya çalışacağız. Sence Abbas bunu başarabilir miyiz?
Ee, bilmiyorum ki, başarır mıyız acaba?
Bilmiyorum ki arkadaşlar. Bu arada sizler de video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyorum. Ha bakın burada bir, bir tane de A T V var abi. Bunları hep böyle tamir edeceğiz arkadaşlar. Tamir ettikten sonra da çölde hayatta kalacağız.
Evet, hayatta kalmamız gerekiyor. Bence başarabiliriz.
Evet başarırız Abbas'cığım. Vallahi başarırız arkadaşlar. Bu arada Tarık yok. Neden Tarık yok? Çünkü Tarık tam bir korkan teki.
Evet abi, o e, televizyonsuz yapamıyor.
Evet arkadaşlar, televizyonsuz yapamıyor. Çöle ben gelmem dedi. Çok korkarım dedi. Ee, ben bize dedik ki gelmezsen gelme.
Evet, gelmezsen gelme dedik ona.
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Tekerlerimizi taktık arabamıza. Haydi bakalım arkadaşlar. Tekerlerimizi taktık. Şöyle şu tekeri de takalım. Ve arabamız cillop gibi olacak arkadaşlar. Bir de bu arabaya motor takacağız tabii ki de. Ve benzinin yakıtını dolduracağız. Daha sonra arkadaşlar bu arabayla çölde hayatta kalacağız.
Evet, aynen öyle abi.
Evet arkadaşlar, aynen öyle Ferited ailesi. Şöyle tekerini koyduk mu? Şuraya da koyacağız arkadaşlar. Son bir tekeri kaldı.
Evet, son bir teker kaldı. Evet.
Evet arkadaşlar, bunu da koyduk. Bu e, tabii ki de arkadaşlar trailer'ın tekeri. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Harika oldu yemin ediyorum ki. Arabamız hazır görmüş olduğunuz gibi. Har Abbas sen neredesin ya? Aşağı inmişsin öyle.
Evet, aşağıdayım.
Neyse arkadaşlar, şimdi arabamıza bir de motor takacağız. Arabamızın motorunu şöyle taktık mı? Tamamdır, harika arkadaşlar. Abbas'cığım arabamız süper oldu bence. Arabamız bence süper oldu.
Evet, harika, mükemmel, harika, süper.
Evet arkadaşlar, gerçekten de öyle. Abbas senin bir sözün var, ünlü sözün. Söylesene onu.
Ee, benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Evet arkadaşlar. Abbas'ın ünlü sözü arkadaşlar. Ünlü söz yani, radyatörümüzü takalım. Tamamdır. Ee, başka ne kaldı? Arabamıza yakıt doldurmak kaldı arkadaşlar. Abi de yakıt dolduracağız. Tabii bunları da koyabiliriz ama. Aa, arabamızı burada yıkayabiliyoruz. Arabamızı temizleyelim mi? Aa, tertemiz oldu. Tamamdır, arabamızı temizledik arkadaşlar. Ya bunun kapıların rengi niye böyle ya Abbas ya? Niye böyle?
Ya abi ne yapacaksın ya? Araba sanki e, podyuma çıkacak, affedersin. Araba, araba olsun yeter.
Evet arkadaşlar, Abbas doğru söylüyor. Araba araba olsun yeter yani. Ha kapısı değişikmiş. Yok kaputu şöyleymiş. Yok şurası çizikmiş. Burası öyleymiş. Şurası öyleymiş. Hiç takmaya gerek yok değil mi Abbas'cığım?
Evet abi.
Evet arkadaşlar, şöyle. Araba, buradaki arabayı da tamir edeceğiz bu arada. Yavaş yavaş bütün arabaları tamir ediyoruz. Bu arada Abbas'cığım ben bir haber aldım. Ben bir duyum aldım. Zombiler gelebilirmiş abi. Zombiler gelebilirmiş. Biz de zombilerle savaşmak zorunda kalabilirmişiz. O yüzden tehlikeli birazcık. Hayatta kalmamız biraz zorlaşabilir.
Sıkıntı yok. Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Evet arkadaşlar, Abbas yine ünlü sözünü söyledi. Tabii senin adın Abbas, bağlasan durmuyorsun kardeşim. Aynen öyle vallahi billahi. Neyse arkadaşlar, şöyle Aracımıza yakıtımızı koyalım abi. Şöyle yakıtımızı da atalım. Şimdi sıfır altmış litre diyor. Oo, altmış litre alıyor mu arabaya? Bayağı iyiymiş demek ki. Hemen arkadaşlar arabamızı dolduralım şöyle. Yakıt tankımızı alalım ve aracımızı dolduralım arkadaşlar. Arabamızın tabii ki de neye ihtiyacı var? Yakıta ihtiyacı var.
Evet, yakıta insanların nasıl yemek yemeye ve su içmeye ihtiyacı varsa hayvanların da aynı şekilde çiçeklerin de, e, böceklerin de fotosenteze, e, bizi arabanın da yakıta ihtiyacı vardır.
<laughs> Abbas valla. Ya git kardeşim sen felsefeci ol ya. Ne konuştun bir sus be.
<laughs>
Evet arkadaşlar şöyle dolduruyoruz arabamızı. Evet abi, car completed, get in and R, press R, start your engine and get driving. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi arabamız hazır görmüş olduğunuz gibi. Arabayı ben kullanacağım Abbas, sen kullanma sakın, tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok. Ee, ama ben de kullanmak istiyorum.
Tamam, kullanırsın kanka, merak etme. Merak etme, kullanırsın. Sen şimdi kaza maza falan yaparsın. Sana çok güvenemiyorum. O yüzden e, kusura bakma. Şimdi R tuşuna bastık arkadaşlar arabamızı. Dur bakayım, şu kapıyı bir kapatamadım ya. <laughs> Ne oluyor Abbas, o ne öyle?
He, sopa.
He, güzelmiş vallahi. Neyse arkadaşlar şu farını takalım. Arabamızın farını takmamışız bu arada. Trafik cezası yiyebiliriz. Farsız arabayla gezmekten, değil mi? Trafikte böyle ceza yeme şansımız yüksek.
Evet, çok yüksek abi.
Evet arkadaşlar gerçekten çok yüksek. Sakın siz farlarınızı yakmadan dolaşmayın. Hadi bakalım, araba gitmiyor. Aha çalıştı. Aha çalıştı, gidiyoruz. Aha.
Evet, gidiyoruz yuppi.
Evet arkadaşlar yuppi. Vallahi yuppi arkadaşlar. Gerçekten de süperiz arkadaşlar, gerçekten de. Arabamızı çalıştırdık ve şimdi gidiyoruz abi. Abbas kurtulabilecek miyiz sence? Kurtulabilecek miyiz bu uçsuz bucaksız çölden? Sence kurtulabilecek miyiz? Bir söylesene, bir söyler misin lütfen? Bir konuşur musun hani? Hadi konuşsana.
Ee, tamam, söyleyeyim. Ee, kurtuluruz.
Tamam güzel. İnşallah kurtuluruz arkadaşlar. Vallahi billahi ben de kurtulmak istiyorum yani gerçekten de. Bakalım ileride ne tarz bir maceralarla karşılaşacağız. Ama benim aldığım duyumlara göre zombiler gelebilirmiş Abbas. Zombiler gelebilirmiş.
Eyvah, zombiler gelirse büyük sıkıntı abi. İnşallah gelmezler.
İnşallah bence de gelmezler arkadaşlar. Harbiden çok büyük sıkıntı olur abi. <gasps> Ona bir yer bulduk. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Orada bir kule mevcut. Orada bir kule mevcut. Gördün mü Abbas? Bir kule mevcut.
Aa, Silo'ya benziyor bu. Silo.
Evet arkadaşlar ama <gasps> olamaz. Aa, olamaz zombiler. Ha, vallahi zombiler. Arabayla kaza yaptık. Çok pis hızlı abi. Araba yanmaz inşallah. Olamaz arkadaşlar, çok pis vurduk.
Evet ya. Oğlum neden sen araba kullanmayı falan bilmiyorsun?
Abi bir yan önüme çıktı, ne yapayım ya? Olamaz arkadaşlar, zombiler var, gördünüz mü? Abbas işte orada zombiler. Onlarla savaşmak zorundayız. Onlarla eğer savaşamazsak Abbas dikkat et.
Aa, saldırıyorlar.
Abbas dikkat et, gözünü seveyim Abbas. Dur ezeceğim onları, bekle. Abbas getir onları, tamam. Şimdi çekil kanka, çekil. Çekil çekil, ezeceğim onları. Bin arabaya, bin arabaya. Kanka arabaya bin, kanka arabaya bin.
Aa, bir Aa!
Olamaz. Oh, oh, Abbas bindi. Abbas bindi arkadaşlar. Abbas ne oluyor sana ya? <laughs> Şimdi onları ezeceğim arkadaşlar. Silahımız olmadığı için arabayı kullanacağız.
Evet, mantıklı. Aa!
Evet arkadaşlar, aşırı mantıklı. Neyse inelim arkadaşlar. Olamaz, Ferit Dayısı Abbas öldü herhalde. Oh, olamaz, saldırıyorlar. Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Hayır hayır, bin. Araba bin. Allah Allah, çok fena vuruyorlar. Abi olamaz, zombiler. Aa!
Aa, öldüm ben.
Tamam Abbas dur, merak etme, seni götüreceğim şeye, e, bir eve götüreceğim ya. Of arkadaşlar, demek ki silahımız da gerekiyor. Bize silah da lazımmış arkadaşlar. Gerçekten silah da lazımmış.
Evet, olur mu öyle sopasız bıçaksız ya? Zombiler işimizi bitirdi.
Evet arkadaşlar, harbiden de bitirdi arkadaşlar. Gerçekten de zombiler yani sözünün eriymiş abi yani adamlar. Gerçekten helal olsun Ferited ailesi zombilere. Süperler vallahi billahi.
Evet ya, zombiler çok çok prolar.
Evet arkadaşlar, çok prolar gerçekten de zombiler.
Evet, çok iyiler abi. Aa, kendime zor geldim.
Evet arkadaşlar, Abbas revive'landı yani. Kendine geldi abi. Şimdi eve doğru gideceğiz ve evden arkadaşlar silahlarımızı alacağız yani arkadaşlar. Bir kendimize şöyle bir sopa, kendimizi savunabilecek bir şeyler almamız lazım ve benim birazcık karnım acıktı.
Aa, benim de.
Evet arkadaşlar ya, karnımız acıktı ya. Şurada acaba bir yerlerde Burger King var mıdır?
He, yok artık.
<laughs> Harbiden arkadaşlar yok artık. Bir McDonald's olsa, Burger King olsa. Vallahi yolun ortası durduk arkadaşlar. Şimdi ne yapalım ne yapalım abi? Dur şunu çıkaracağım ben ya. Şunu bir çıkaracağım arkadaşlar. Şunu bir yerinden çıkartalım. Bunu bence yolda bırakalım ya. Ne diyorsun Abbas'cığım? Yolda bırakalım bu arkadaki şeyi. Ne diyorsun?
He, olabilir.
Ne arkadaşlar olabilir gerçekten de. Çünkü arabamızı çok hızlı yavaşlatıyor arabamızı ya. Bayağı yavaşlatıyor. Neyse. Hadi biz gidiyoruz abi. E freni indirdik. Hadi bay bay. <laughs> Yolda bıraktım. <laughs>
Evet, iyi yaptın. Arabamız çok yavaşlıyordu abi.
Ne arkadaşlar, arabamızı gerçekten yavaşlatıyor. Tamam oh be. Hızlan, ne oluyor be? Arabaya ne oldu arkadaşlar? <laughs> Arabamızı bayağı yavaşlatıyor. Bu arada gerçekten çok gerçekçi bir Roblox oyunu. Çok gerçekçi değil mi Abbas? Aşırı gerçekçi.
Evet, çok gerçekçi abi. Açlık falan da var. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, çok iyi gerçekten de. Abbas'cığım bu arada e, senin e, senin bir sözün vardı, onu söylesene.
Ee, benim adım Abbas. Ben severim elmas.
Hayır, ben severim elmas değil. Benim adım Abbas, bir de bağlasan.
He, bağlasan durmaz.
Evet arkadaşlar, bir de ne vardı? Ee, benim memleketim.
He, benim memleketim Sivas.
Evet arkadaşlar, Abbas'ın bir sürü memleketi var böyle. Sürekli de söyler memleketlerine. <laughs> Neyse abi. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz abi. Şöyle bir evimizi bulsak aslında çok iyi olacak. Arabamızda da hem bakım yaparız. Hem de arkadaşlar birazcık karnımız acıktığı için. Karnımız bayağı acıktı. Abbas senin de karnın acıktı mı?
He, evet biraz acıktı.
Evet arkadaşlar, gerçekten de bayağı acıktı. Aha, ne burası? Aha, bir yere geldik arkadaşlar. Dur bakalım, şöyle bir duralım abi. Şuraya bir bakmak istiyorum Ferited Dairesi. Neyse ya, gerek yok abi. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle. Oo, karanlık oldu. <gasps> Karanlık oldu.
He, baksaydık oraya.
Bakamayız Abbas, deli misin? Karanlık. Aa! Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor arkadaşlar? Aman Allah'ım, kaya çıktı bir anda. Abi, abi ben vallahi korkmaya başladım. Abbas eve gitmemiz lazım çok acilen. Ta Abbas eve gitmemiz lazım. Çöl yağmurları başladı.
Çölde yağmur mu olur?
Aa, yakıt ışığı da yanıyor. Eyvah. Yakıt ışığı yanıyor arkadaşlar. Vallahi billahi arkadaşlar. Olamaz Ferit dairesi. Olamaz abi, gerçekten çok büyük sıkıntı şu anda. Abi çok büyük sıkıntıdayız gerçekten şu anda. İnanamıyorum arkadaşlar. Harbiden. Aa, olamaz. Olamaz. Harbiden çok büyük sıkıntıdayız. Abi, abi. Aa, yakıt da bitiyor.
Eyvah! Aa, bittik oğlum.
Evet vallahi bittik. Arkadaşlar hayatta kalamayacağız gibi. Hayatta kalamayı, kalmayı başaramayacağız gibi. Abi ne kadar zor bir oyunmuş ya bu. Ne kadar zor bir oyun. Aa, olamaz. Yıldırım çarpıyor. Yıldırım çarpıyor. Çok korkmaya başladım.
Ee, sakin ol, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Aa!
Evet arkadaşlar gerçekten de sakin olmak gerekiyor Ferit Dersi böyle durumlarda. Soğukkanlılığımızı korumamız lazım. Bizim acilen eve gitmemiz lazım. Ev nerede? <gasps> Yakıt bitti. Yakıt bitti. Eyvah, yakıt bitti. Yemin ediyorum yakıt bitti arkadaşlar. Aha. Aha. Şansımıza bak.
Aa, yakıt bitti ama şansımıza böyle oldu.
Evet, evimiz de tam orada. Evimiz de tam orada. Şimdi aracımızdan ineceğiz. Abbas'cığım. Abbas arabayı ittireceğiz kanka. Arabayı ittireceğiz kanka oraya kadar. Oraya kadar ittireceğiz arabayı vallahi billahi. İttirelim mi arabayı?
Ee, ittirelim.
Oha arkadaşlar yardım isterim şu anda. Şimdi arkadaşlar silah gelecek. Ama biz yardım isteyebiliyormuşuz sol taraftan. Vay be. Yardım istedik, şimdi silah gelecek az sonra.
Ee, gelsin valla. Hayatta kalalım.
Aa, geldi. Airdrop yardım geldi. Aha. Vallahi silahlar geldi arkadaşlar, çok iyi. Vallahi arkadaşlar gerçekten de süper Ferit ailesi. Silahlarımız geldi. Şimdi bunlarla kendimizi savunacağız. Bunlarla kendimizi savunacağız.
Evet, kendimizi savunacağız.
Evet arkadaşlar. Evet şimdi bunlar geldi Ferit ailesi. Bu kutulardan çıkacak silahlar. Hadi bakalım hadi çıktılar. Açalım kutuları. Abbas kutuları aç. Abbas kutuları aç. Ana hediye paketi gibi. Aha bowling topu falan çıktı. Ne alakaysa. Abi bize şöyle güzel bir silah lazım ama ya. Bowling topunu ne yapalım oğlum? Bowling topu niye çıkıyor? Ne yapacağız bowling topu? Aha tabanca, tamam güzel güzel tabancamız. Oha A K kırk yedi. A K kırk yedimiz de oldu. Abi dinamit A K kırk yedi süper abi gerçekten de. Harika arkadaşlar. Süper abi. Oo, tabancamız da oldu. Süper abi süper. Tamamdır abi, çok proyuz şu anda. Harikayız arkadaşlar. Abbas seni vurayım mı?
Hayır vurma.
Şu M on dokuz on bir al. M on dokuz on bir al Abbas. Bak bu silah senin kanka, M on dokuz on bir. Bunu sen alacaksın. Ben de A K kırk yediyi alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum aa popul da çıktı.
He popul da.
Vay be, bowling topu ne alakaysa arkadaşlar anlamadım. Neyse tamam, artık kendimizi savunabileceğiz arkadaşlar. Çünkü harika silahlarımız var Ferit ailesi. Harika, burada M on dokuz on birimiz var abi. Süper abi gerçekten de. Vallahi arkadaşlar süper olur. Şunları bagaja atalım Abbas. Bagaja atalım.
Evet, bagaja atalım.
Evet arkadaşlar gerçekten de e, çok iyi olur Ferit ailesi. Şunları bagaja atalım. Şunları da atalım. Tamamdır. Tabancamızı da attık. Bowling topunu da attık arkadaşlar. Aha ne diyor burada? Dinamitler var. Aha burada bir silah daha çıktı. Oğlum ne kadar silah geldi ya.
Oo, bayağı istemişsin herhalde.
Evet arkadaşlar çok çok bu kadar istemiyorduk ya.
Ne yapacağız bu kadar silah? Ordu mu kuracağız biz ya? <laughs> Neyse abi şu bowling toplarını anlamadım ama bowling topu ne alakaysa.
Herhalde onlarla da zombilerin kafasına geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, zombilerin kafasına geçeceğiz herhalde. Bakın abi pompalı tüfek var burada bir tane. Abi süper gerçekten de. Harika arkadaşlar. Mermisi de dolu içerisi. Ha. Mermisi de dolu. Bu arada mermi yollamamışlar Abbas. Silahların içinde duruyor mermiler. O bir, birazcık sıkıntı. O yüzden e, silahdaki mermilerimizi dikkatli kullanmak zorundayız. Haberin olsun, tamam mı?
He, tamam anladım.
Tamamdır arkadaşlar, onları dikkatli kullanmak zorundayız. Yani mermilerimizi hemencik tüketmememiz gerekiyor. Aksi takdirde mermilerimiz biter ve başımıza iş alabiliriz abi. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Tamamdır, aracımızı da doldurduk. Aracımız da doldu arkadaşlar. Harika canım ailem. Aracımız da doldu, gidebiliriz. Gidelim abi. Hadi bakalım silahımız da. Oha, çöl fırtınası. <gasps> Olamaz, çöl fırtınası başladı.
Aa, ne kadar şanssız birader biz.
Bilmiyorum. Aa, vallahi arkadaşlar çok fena fırtına başladı. Acilen eve gitmemiz lazım. Acil. Acil hem de. Çok acil. Tamam geldik eve. Vallahi geldik arkadaşlar. Hemen garaja girelim. Olmaz Ferit ailesi. Abbas fırtınanın bitmesini bekleyeceğiz kanka. Fırtınanın bitmesini be- bekleyeceğiz arkadaşlar. Fırtınanın bitmesini bekledikten sonra arkadaşlar çıkacağız ve savunacağız kendimizi.
Evet abi of ya. Çölde hayatta kalmak ne kadar zor.
Evet arkadaşlar gerçekten de çok zor Ferit ailesi. Hep Tarık olsa şu anda var ya. <laughs> Ağlamıştı oğlum, ağlamıştı.
He, ağlardı o. Televizyon izlerdi. Aa.
Evet arkadaşlar giderdi. Televizyonum nerede benim? Televizyonum nerede diye bağırır ağlar dururdu. Bağırır ağlar dururdu arkadaşlar Tarık, gerçekten de Tarık'ı azıcık tanıyorsam.
He, hadi bakalım. Aa, fırtına durdu.
Evet arkadaşlar fırtına durdu canım ailem. Hadi bakalım Ferit ailesi. Şimdi nereye gideceğiz abi? Burada durduk silahımız. Arkada da silah çıkıyor abi bagajdan, neyse. <laughs> Hemen gidelim arkadaşlar şöyle. Abbas bindin mi?
Evet bindim.
Tamamdır arkadaşlar, oh be fırtına durdu sonunda. Bu silahlar niye böyle? <laughs> Niye durmuyor arkadaşlar? Abi tekerleğim, Allah tekerlek ne olmuş abi, tekerlek yerinden çıkmış ya.
He, hızlıca kaza yaptın ondandır.
Evet arkadaşlar bayağı bir vurmuştum ya arabayı. Neyse bizim ev şurası, evet arkadaşlar bizim ev tam olarak şurası canım ailem. Sağ taraf shop diye yazan yer. Şimdi oraya gireceğiz arkadaşlar. Evimizi biraz dinleyelim, biraz karnımız, abi karnımız bayağı acıktı yalnız. Karnımız bayağı acıktı. Tarık Abbas'cığım pardon karıştırdım.
Ya bana Tarık deme. Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz.
Evet arkadaşlar gerçekten de Abbas'ın ismini Tarık'la bazen değil bayağı bir kez karıştırabiliyorum abi. Bayağı bir kez karışıyor arkadaşlar gerçekten de. Sürekli karıştırıyorum Abbas'la Tarık'ın ismini. Neyse abi nereye geldik şöyle. Bakalım arkadaşlar silahımızı da alalım şöyle. Silahımızı... Aa, zombiler! Al bakalım. <laughs> İşte bu. Böyle işini bitiririm işte. Ne oldu? Ne oldu he? Aha burada ne var? Yakıt var abi. Hemen yakıtımızı dolduralım. Bak bak yakıt buldum Abbas. Yakıt buldum, haberin olsun.
He iyi süper harika.
Evet arkadaşlar gerçekten de süperiz arkadaşlar gerçekten de. Abi ne oluyor arabanın altına? <laughs> Silahlara bakın arkadaşlar, arabadan fırlıyor. O kadar silah verdiler ki resmen. Ne yapalım biz o kadar silah?
He ordu kuralım, ülke kuralım abi.
Evet arkadaşlar gerçekten de ülke kurarız ya bu silahlarla. Şunlara bakın arkadaşlar. Harbiden de bir sürü silahımız oldu. Bayağı iyi. Oha! <laughs> Ne oluyor abi? Ne oluyor?
Aa, arabayı vurma, arabamız önemli.
Önemli mi? Oğlum ben bu arabayı patlatacağım ben. Ben bu arabayı patlatacağım. Bu araba var ya çok kötü bir araba.
Oğlum tek arabamızı yapma.
Al bakalım abi, patlattım arabayı. Bozdum arabayı arkadaşlar. <laughs> Sağ sola giden ne var? Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoyu lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyorum abi. Sağ sola giden çıkan videoyu tıklayın. Aa, araba bozuldu. Evet arkadaşlar, araba bozuldu gerçekten. Video like atın. Kanala abone olun. Sağda solda giden video çıktı. Onları tıklayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz.